Arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Oktay Altunkaya. Bugün kira sözleşmelerinde kiracının kira bedelini ne zaman ödemesi gerekir ve kira bedelini öderken bir geciktirme hakkına sahip midir? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Öncelikle bu soruya bir cevap verebilmemiz için taraflar arasındaki kira sözleşmesinin içeriğine bakmamız gerekecektir. Burada taraflar kira sözleşmesi yaparken kira sözleşmesine e, kira bedelinin ne zaman ödeneceği konusunda bir madde eklemişlerse bu madde çerçevesinde bir değerlendirme yapmamız gerekir. Ancak taraflar kira sözleşmesine bu konuda bir madde eklememişlerse veya bir anlaşmaya varamamışlarsa burada Borçlar Kanunu genel hükümlerine gitmemiz gerekecektir. Birinci ihtimalde taraflar örneğin kira sözleşmesi içeriğine kira bedelinin her ayın birinci günü ödeneceği şeklinde bir madde eklemişlerse burada kiracı kira bedelini her ayın birinci günü sonuna kadar ödemekle yükümlüdür. Burada kiracı kira bedelini bu tarihte ödemediği takdirde kiraya verenin yasal yollara başvurma hakkı doğmuş olacaktır. Bu anlamda kiracının kira sözleşmesinden kaynaklı olarak temel borcunun kira bedelini ödemek olması kapsamında kira bedelini ödemede bir geciktirme hakkına sahip olmadığını söyleyebiliriz. Burada kira bedelinin ne zaman ödeneceği konusunda vadenin belirlenmesiyle ilgili taraflar kiranın aylık olarak ödenmesini kararlaştırabilecekleri gibi üç aylık, yıllık veya daha çeşitli şekillerde kira bedelinin ödenmesini kararlaştırabilirler. Örneğin uygulamada üç ayda bir maaş alan kişilerin kira bedellerini üç aylık olarak ödemek istedikleri görülmektedir. Tarafların yine bu şekilde bir anlaşmaya vararak üç ayda bir kira ödenmesini de kararlaştırabileceklerdir. Yine belirlenen vade ile ilgili olarak vadenin açık bir şekilde belirlenmesi zorunlu değildir. Örneğin taraflar mutlaka belirli bir tarih, her ayın birinci günü şeklinde bir e, kira bedelinin ödenmesiyle ilgili bir zaman belirlemek zorunda değildir. Burada e, anlaşılabilecek şekilde olmak üzere örneğin her ayın ilk pazartesi günü veya her ayın son günü şeklinde de çeşitli ibareler kullanarak e, kira bedelinin ödeneceği zaman belirlenebilecektir. Burada ikinci ihtimalde taraflar eğer kira sözleşmesi içeriğine kira bedelinin ne zaman ödeneceği konusunda bir ibare madde eklememişlerse burada Borçlar Kanunu'nun üç yüz on dördüncü maddesine gitmemiz gerekecektir. Borçlar Kanunu üç yüz on dördüncü maddesinde taraflar aksini kararlaştırmadığı müddetçe ve yerel adette de aksine bir düzenleme olmadığı sürece kiracı kira bedelini her ayın sonunda ve en geç kira süresi sonunda ödemekle yükümlüdür denmektedir. Buna göre kiracı taraflar kira sözleşmesinde herhangi bir şey e, şekilde bir kira bedelinin ne zaman ödeneceği konusunda bir karara varmamış olsalar dahi kira bedelini her kira ayının sonunda ödemekle yükümlüdür.
Ve en geç tabii de kira süresinin, kira süresinin sonunda kira bedelini ödemekle yükümlü olacaktır. Burada özellikle sözlü olarak kira sözleşmesi yapılması halinde ispat konusundaki sıkıntılarda bu ilgili Borçlar Kanunu'nun tamamlayıcı hükmüne başvurmak mümkündür. Bu anlamda kiracı gerek kira sözleşmesiyle belirli bir zamanın kararlaştırılmış olması veya kararlaştırılmaması halinde Borçlar Kanunu'nun tamamlayıcı hükmü gereğince her kira ayının sonunda ve en geç kira süresinin sonunda kira bedelini geciktirmeksizin tam ve gerekli bir şekilde ödemekle yükümlüdür. Eğer kiracının kira bedelini bu şekilde ödememesi halinde kiraya verenin e, borçlunun yani kiracının temerrüt hükümlerine başvurma hakkı doğmuş olacaktır. Burada kiraya veren Borçlar Kanunu üç yüz on beşinci maddesi gereğince kiracının temerrüt hükümleri kapsamında tahliye davası açabilecekken yine İcra İflas Kanunu kapsamında tahliye talepli ilamsız icra takibi de başlatabilecektir. Kiracının bu kirayı ödememe durumunun devam etmesi halinde yine somut olaya göre değerlendirilebilmekle birlikte iki haklı ihtar sebebiyle tahliye davası açılması da mümkündür. Bu kapsamda kiracının kira bedelini geciktirme hakkı bulunmamaktadır. Örneğin olağanüstü bir durumda veya mücbir bir sebebin olduğu hallerde dahi kiracının kira bedelinin azaltılması kapsamında kira tespit davası veya Borçlar Kanunu'nun yüz otuz sekizinci maddesi kapsamında uyarlama davası açabilmesi mümkünken bu halde dahi kiracının belirli bir kira bedelini ödemekle yükümlü olduğu söylenebilir ve bu halde de kira bedelini geciktirme hakkına sahip değildir. Evet, bu videomuzda kira bedelinin ne zaman ödenmesi gerektiği konusunda açıklamalarda bulundum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.